Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin TV'den herkese selamlar. Nasılsınız değerli dostlar? Umarım iyisinizdir. 18. hafta SporToto programıyla karşınızdayım. Ben editör Bay Joker. Maalesef Toto'yu Bay Tahmin'e yaptıramadık. Kolları sıvadık ve işimizin başına geçtik. Kalem kağıtlarınızı aldıysanız maçlarımıza geçelim değerli dostlar. Birbirinden zorlu karşılaşmalar var. Ben oynadığım şekilde de paylaşacağım. Size ideal seçenekleri de maçlar hakkında sunacağım değerli dostlar. Dikkat edilmesi gereken çok fazla karşılaşma var. Bence bu hafta yüklü miktarlarda Spor Toto oynamamakta fayda var. Tam bir kaos haftası diyebilirim. Birbirinden zorlu 5-6 karşılaşma bulunmaktadır. İlk karşılaşmamız Adana Galatasaray. Ben burada net bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Adana düşüşte, aslında yeni teknik direktörü kim olacak? Bu da önemli faktörlerden biri. Mutlaka bunu da göz önünde bulundurarak bahisler almanızda fayda var değerli dostlar. Çünkü teknik direktör değişikliklerinde takımlar farklılık gösterebiliyor. Kazanmaya daha yatkın oluyor. Çünkü yeni gelen teknik direktöre kendini göstermek zorundalar. Daha farklı futbol ortaya koyuyor. Ama Galatasaray'da biliyorsunuz ki şampiyonluğa oynayan bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde muazzam işler imza atan bir takım. Şampiyonluğu da bırakacağını sanmıyorum. Puan kaybına bence yer yok. Burada ben direkt Galatasaray galibiyetini aldım. Sizin de kafanıza yatıyorsa ilk maçınızı Galatasaray'ın galibiyetine seçebilirsiniz. Samsun Kasımpaşa ikinci karşılaşma. Biliyorsunuz ki Samsun'un bir çıkışı var. Beklenmedik galibiyetler alabiliyor içeride dışarıda. Ama rakipte Kasımpaşa hafife bir alınacak bir takım değil. Son karşılaşmasında Antep'e neler yaptığını gördük. Gol yiyip de gol atmayı seven bir takım. İdealinden ben oynadığım şekilde ekranlarda da görüyorsunuz ki arkadaşlar ben direkt burada Kasımpaşa galibiyeti aldım. Ama bunun yanına sıfırı eklersek bize zarar değil fayda yazar. İstediğiniz takımın çifte şansını da yanınıza alıp değerlendirebilirsiniz. Ben olsam en idealinden Kasımpaşa'ya 0-2 verirdim değerli dostlar. Bu karşılaşmada da fazla yorumlanacak bir şey yok yani bu Toto. Toto'lar da önemli çünkü buradan not alıp da kendimize hafta sonunda da Cuma gününde de kuponlar çıkarabiliriz. O yüzden mutlaka Spor Toto videolarına siz değerli dostlarımızı bekliyorum ve hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız bir sonraki programdan ve önümüzdeki Toto videolarından yararlanabilirsiniz değerli dostlar. Gelelim dev derbiye. Beşiktaş kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Fenerbahçe son maçında Sivas galibiyetiyle nefes aldı.
Yani kadroda pek çok eksikler geri dönüyor biliyorsunuz ki ve Beşiktaş'ta eksiklerin yeri bir türlü dolmuyor. Çok fazla eksik var. Ama bu derbi başka bir futbol, başka bir seviye. Ama bence bu karşılaşmaya en böyle oturan, cuk diye oturan, kalıp gibi giren bir şey varsa o da beraberlik. Fenerbahçe her ne kadar yaramasa da Beşiktaş'a yarar. Çünkü Ankaragücü deplasmanda berabere kaldılar. Bir puanı kopardılar. Zor da olsa geri döndüler. Burada da beraberlik Beşiktaş'a yarar mı? Yarar. Kaybetmek çok fazla iki takıma da zarar verir. En azından beraberlik için çıkacakları bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben burada tabii riske gidip direkt 0 aldım ama siz güvendiğiniz tarafın yanına da alabilirsiniz ki şöyle bir düşüncem var. Çoğu kimse Fenerbahçe'yi alacaktır sıfırın yanına. Bence de ideal bir tercih burada Fenerbahçe'yi de yanına alıp Toto'da kazanma şansımızı yükseltebiliriz bu zorlu bültenlerde değerli dostlar. Ve gelelim bir sonraki karşılaşmamıza. Antalyaspor kendi evinde Karagümrük'ü ağırlıyor. Antalya muazzam futboluna dolu dizgin, dolu dizgin devam etmekte ve güzel puanlar toplayıp ligde güzel yerleri hedefleyen takım Nuri Hoca'yı da buradan tebrik ediyorum. Karagümrük de son karşılaşmasında kendi evinde 3-0'lık gibi net bir galibiyet aldı. Antalya'ya yetmeyeceğini düşünüyorum. Ama burada yine de yanımıza 0 almakta fayda var. Ben direkt Antalya'yı aldım ama siz 0-1 seçeneğine gidip kazanma faktörümüzü bir tık daha yükseltebiliriz değerli dostlar. Ve gelelim bir zorlu karşılaşmaya daha. İstanbulspor kendi evinde Alanyaspor'u ağırlıyor. Kıran kırana geçmesini beklediğimiz karşılaşmalardan biri. İki takıma da olmazsa olmaz puan lazım değerli dostlar. Yani Alanyaspor bir tık daha önde görüyorum. Yeni teknik direktörleri belli değil ama güzel bir hoca geldiği takdirde ilk çıktığı maçı kazanacağını düşündüğümden dolayı 2'yi aldım ama siz burayı ne yapıyorsunuz? 0-2 değerlendirebilirsiniz. Risk arayan arkadaşlar direkt 2'yi alabilir. İstanbul galibiyetini de almak isteyen tabii ki de alabilir. Herkesin görüş açısı farklıdır değerli dostlar. Bu karşılaşmayı da bu şekilde sonlandırdık ve geldik 6. maça. Başakşehir kendi evinde Hatayspor'u ağırlıyor. Kıran kırana geçmesini beklediğimiz bir karşılaşma. İki takımdan puan almak için çıkacaklar sahaya. Yani tam bir savaş maçı diyebilirim. Çağatay Hoca için tehlikeli çanlar çalmaya her seferinde devam ediyor. Bir şekilde hala takımın başında kalması beni de şaşırtmıyor değil değerli dostlar. Ve bu karşılaşmada ben 0'a gittim ama kafanıza yatan bir taraf varsa 2'yi de yanına alabilirsiniz. Yani Hatay'ı ben alacağım burada da bir sonraki kuponumda ama ben riskli kuponumda direkt burada beraberlik iki takıma da yarayabileceğini düşünüyorum. Kaybetmek kimsenin işine gelmez. Kabalı bir futbol bekliyorum açıkçası değerli dostlar. Bir sonraki karşılaşmamız Kayserispor Pendik'i ağırlıyor. Bence bu kolay bir karşılaşma. Toto'nun en kolay karşılaşması diyebilirim. Burada konuşacak fazla bir şey de yok. Kayseri'nin kalitesi, oynadığı futbol ve bulunduğu konum Trabzon'un bile üstünde değerli dostlar. O yüzden ben net bir Kayseri galibiyeti bekliyorum ve burada biri yazdım değerli dostlar. Ve gelelim bir sonraki karşılaşmamıza. Antep hangi karşılaşmada mağlup olmuştu? Şöyle bir hemen listeye de göz atıyorum. Sanırsam hatırlayamadım. 3-0'lık mağlubiyetin yaralarını nasıl saracaklar? Kasımpaşa, evet. Kasımpaşa karşısında mağlubiyete uğramışlardı. Burada yara sarmak isteyecekler. Ama rakip zorlu bir rakip Trabzonspor değerli dostlar. Trabzon'a burada net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Hazır Antep'e düşüşe geçmişken onlar da puanı alıp yollarına doğru düzgün devam edecekler. Çünkü üst sıralara tırmanmak istiyorlarsa net bir galibiyet almak zorundalar değerli dostlar. Bir sonraki karşılaşmamız Ankaragücü Çaykur Rizespor. Yani kıran kırana geçmesini beklediğim bir diğer karşılaşmalardan biri. Ama iki takım da kadrosu aslında fena değil. Telefonda sessiz alalım ve bildirimler gelmezse daha da iyi olabilir. Hatta interneti de kapatalım. Neden açtık onu da bilmiyorum. Ankaragücü'nün burada net bir galibiyet alacağını düşünüyorum değerli dostlar. Kafanıza yatarsa siz de burada Ankaragücü galibiyetini alabilirsiniz. Burada başka bir seçeneğim olmayacak. Tabii ki de sıfırı yanına koymakta fayda var. Garantici arkadaşlara buradan sesleniyorum. Konyaspor, Sivasspor. Burada zorlu geçmesini beklediğimiz karşılaşmalardan bir diğeri. İki takıma da en yarayacak puanın birer puan alıp bir sonraki karşılaşmaya geçeceklerini düşünüyorum. Konya kendi evinde kazanmak isteyecek ama Sivas'a güçlerinin yeteceğini düşünmüyorum. Çünkü Fenerbahçe karşısında ağır bir yenilgi aldılar ve onun yaralarını sarmak isteyecekler değerli dostlar. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Ben burada direkt sıfıra gittim. Risklidir. Burada 0-2'yi de alabilirsiniz idealinden değerli dostlar. 11. karşılaşmamız Borussia Dortmund Leipzig karşısında olacak. Burada ben de herkese uyacağım çünkü çoğunluk Dortmund diyor. Leipzig hiçbir zaman beğenmedim ve beğenmemeye devam ediyorum. Tabi burada sıfırı da yanımıza almakta fayda var. Tam bir beraberlikte kokan bir karşılaşma. Burada da 0-1 Borussia Dortmund'u değerlendirebiliriz değerli dostlar. Ve gelelim 12. karşılaşmamıza. Aston Villa Arsenal. İşte Şampiyonlar Ligi budur değerli dostlar. Kıran kırana geçmesini beklediğimiz ve gollerin havada uçuşacağını düşündüğümüz bir karşılaşma. Büyük maçlarda Arsenal'a her zamanki gibi çok fazla güvenmemekte fayda var. Ben burada riske giderek Aston Villa, pardon Allah söyledi. Arsenal desem de burada 0-2'yi almak herkese şansını arttırmak açısından daha faydalı olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Bu da bu maçımız da bu şekildeydi. 13. karşılaşmamız Tottenham West Ham United. İngiltere gerçekten zorlu karşılaşmalar var. Tottenham son karşılaşmasında geriden gelerek karşılaşmayı 3-3'e getirmişti. Sonun her iki kaleye de gol attığı enteresan bir maçtı.
Son olmasa bu kadar oynayabilirler mi bu sakatlarda sanmıyorum. Son yine bu karşılaşmanın da öne çıkan futbolculardan biri olacağını düşünüyorum ve burada direkt 1'e gittim değerli dostlar. Bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü liderlikten 3. 4. sıralara kadar gerileyen bir takım muhakkak kazanmak isteyecektir. %100'ünü vereceklerini düşünüyorum. Burada topluma güveniyorum. Ve gelelim İspanya'ya, Barcelona, Girona. Girona dolu dizgin yoluna devam ediyor. Son karşılaşmasında da bizi yanıltmayarak kasa katlamamızda katlamasında destek olan Girona'ya buradan tekrardan teşekkürler diyorum ve Barcelona gerçekten güven veren bir futbol, güven veren bir istekli bir futbolunu da görmedim. Bu karşılaşmada direkt ben riskli kuponumda Girona'yı aldım ama burada 0-2 almak herkesin açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Burada taraf, yani bir takım kazanacaksa onun Girona olduğunu düşünüyorum ama beraberlikte çıkabileceğini düşündüğüm için garantiye gitmek açısından 0-2 herkesin açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Gelelim son karşılaşmamıza ve İtalya'nın Şampiyonlar Ligi karşılaşması. Juventus kendi evinde Napoli'yi alıyor. Napoli her geçen gün kan kaybetmeye devam ediyor ve devam edeceğini umuyorum. Juventus onlara nazaran daha oturmuş bir takım. 1-0, 2-0 da olsa kazanmayı bilen bir takım. Napoli'nin onlara gol atması gerçekten çok zor. Gerekirlerse kaleye otobüs çeker beklerler. Bir tane atarlar ve karşılaşmayı kazanırlar diye düşünüyorum. Kafamdaki senaryo bu şekilde. O yüzden direkt Juventus dedim ama ideal tercih olarak da 0-1'i almakta fayda var. Burada Napoli hiç şans tanımıyorum. Hiç güven vermiyor son zamanlarda. Yani büyük takımların incelemesine girdiğim zaman da kendi evinde en az maç kazanan takımlardan biri diğer takımlara göre. Ve deplasmanda da maç kazanmasının büyük bir takıma karşı çok zor olacağını düşünüyorum. İstatistiklerime dayanarak bunu söylüyorum. Olur olmaz tabii ki de şans faktörünü unutmayalım. Dakika 10'da bir kırmızı kart Juventus, bir penaltı olur. Maçın nereye gideceği hiç belli olmaz. Futboldur bu. Şans oyunu olduğunu unutmayalım. Bahislerimizi ona göre alalım. Gerekiyorsa da hiç oynamayalım. Paramız yoksa borç harç diyorum değerli dostlar. Evet, sezon bitimine çok yaklaştık ve Çağlar Bey de ekrana verirse yeni kampanyamız devam ediyor. Grupları ayırdık. Benim profesyonel seviye grubum ayrı. Profesyonel seviye Bay Tahmin'in grubu ayrı. Yolumuza doğru düzgün devam ediyoruz. Sezon bitene kadar aynı fiyattan 2 aylık alımlarımız devam ediyor. Bugünün şartlarında para falan değil, 500 lira. Çok gören arkadaşlar direkt videoyu kapatıp yollarına devam edebilirler. Katılmak isteyen arkadaşlar için de iletişim adreslerimizi açıklamalar kısmına sabitleyeceğim. Oradan bize ulaşabilirler. Üye olmak istiyorum deyip nokta bile koysalar biz onlara ulaşırız. Hiç merak etmeyin. Diğer kanallar gibi değiliz arkadaşlar. Yok e-mail, yok Gmail, yok orası, yok oraya üye ol, yok şuraya at gibi değil. Direkt istediğiniz yoldan YouTube katıl üzerinden bize abone ol, katıl üzerinden bize üye olabilirsiniz. Ben o şekilde uğraşamam diyen değerli dostlarımıza WhatsApp üzerinden VIP gruplarımıza alımlarımız devam etmekte. Bence kampanyayı kaçırmayın diye derim. Tabii ki de %100 hiçbir şeyin garantisi yok ama hiçbir ay zararda kapatmadık. Zararda kapatacağımızı da düşünmüyorum. Futbol bilgimiz üst düzey olduğunu düşünüyorum ki VIP grubumuz var ve bu işi profesyonel şekilde yapıyoruz değerli dostlar. Topluluk kısmına bakarsınız. Instagram adresimizden araştırmanızı yaparsınız. Kafanıza yatarsa gelirsiniz, yatmazsa herkes yoluna diyorum değerli dostlar. Bir Toto videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programımızda da sizlere muhakkak bekliyoruz. O da artık hangi gün olursa o günün tahminleriyle veya kuponlarıyla, kale maçlarıyla, kasa katlama karşılaşmalarıyla karşınızda olmayı umut ediyorum. Bana da eşlik ettiğiniz hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like'ını alırım. Beğenmediyseniz dislike'ınızı da alırım değerli dostlar deyip videoyu sonlandırıyorum. Umarım yazdığımız gibi gelir, şans bizimle olsun.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.